Her an seni canımda, ruhumda duyuyorum. Aşkınla sarhoşum ben, çılgınca seviyorum.
Pterjum. Pterjum gözün burun tarafından kornea doğru bir et peydah etmesidir. Bunun ilk başlangıçta hafif bir damarlanma olur. Zaman içinde korneanın merkezine doğru ilerleme olur ve geçici körlük dediğimiz bir olaya sebep olur. Kornea yapısı 42 dioptri bir görme gücüne sahip bir organımızdır. Buna yürüyen et perdahı sonucu korneanın yamulması sonucu görme bulanıklığı yani astigmatizma meydana gelir. Her 3 ayda bir göz numaramızın değişmesine sebep olur. Bunun sebebi, pterjiumun sebebi birincisi genetik, ikincisi güneş ışınları. Bu güneş ışınları, ultraviyole ışınlar göz limbusundaki hücrelerin bozulmasına, ölmesine sebep olur. Bu sayede konjüktive dokusu kornea doğru ilerler. Tedavisi bunun cerrahidir. Lokal anestezi altında ameliyatını yapıyoruz. İyi bir cerrahi ile %86 ile 95 tedavi şansı vardır. İyi cerrahi geçirmemiş vakalarda %50 tekrarlama riski vardır. Bunun cerrahisinde özellikle pterjum denen fazla dokunun alındıktan sonra PETK dediğimiz bir cerrahidir. Bu pterjum dokusu temizlendikten sonra turla kornea temizleniyor. Yerine gref konjüktiva yerleştiriliyor. Gref konjüktiva yerleştirilmeden önce özellikle tekrarlayan vakalarda mitomisin C dediğimiz nüksü engelleyen bir ilaç konuluyor. Bu 30 saniye konulduktan sonra bol suyla yıkanılır. Pterjum ameliyatından sonra hastaların gözü 2 ay kanlı kalabilir, 1-2 gün batması olabilir. Bunlar normaldir. Pterjiumun cerrahisinde eriyebilen sütürler sayesinde tekrar dikiş almasına gerek kalınmıyor. Ameliyattan sonra nelere dikkat etmek lazım? Özellikle güneş gözlüğü kullanmak lazım. Gözlük numaralarında değişiklik varsa gözlük uzak ve yakın gözlüklerini değişmek lazım. Bir müddet ilaç kullandıktan sonra doktor kontrollerine gitmek lazım. Saygılar.
Her an seni canımda, ruhumda duyuyorum.